YouTube'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Yine güncel bir videoyla birlikteyiz. Bugünkü e, videomuzun konusu birçok arkadaşımın bana sorduğu bir konuyu bu videoda cevaplamak istedim. Hem de sizler için çok faydalı olacak bu video. Videomuzun konusu yavru lepistes balıkları nasıl hızlı bir şekilde damızlık boya gelir? Ne kadar hızlı bir şekilde damızlık boya getirebiliriz? Bu konu hakkında sizlere kendi tecrübelerimden bahsedeceğim. Gerçekten sizler için güzel bir video olacak. Haydi akvaryumlarımıza giderek videomuz hakkında bilgi verelim. Evet, benim damızlık balıklarım bu akvaryumda. kırk litrelik bir akvaryum. Bu akvaryumda damızlık balıklarıma bakıyorum. Şöyle baktığımız zaman hem hamile balıklarımızı da göstermek istiyorum size. Siz de görmenizi istiyorum. Şöyle baktığım zaman şurada bir tane hamile balığım var. Evet. Zoomlayalım. Şu balığım hamile mesela, gördüğünüz gibi. Bunun dışında başka hamile balığımız var mı? Bu yeni doğum yapmış, kayboldu. Bu da hamile. Muhtemelen bu hafta içerisinde yavrulayacaktır. Ee, bunun dışında birkaç tane daha hamile balığımız var. Bir tanesi de şurada, bir tanesi de burada. Ben de hamileyim diyor. Akvaryumlarımızda maşallah hamile birkaç tane daha balığımız var. Şimdi benim balıklarım dün yavru yaptı. on beş yirmi tane yavru balığım var. Bu yavru balıkları ben nasıl kısa sürede damızlık balık haline getireceğim? Bu soruyu birlikte anlatarak, tecrübelerimden bahsederek sizleri bilgilendireceğim. Balıklarımız yavruladı diyelim. Yavruladıktan sonra balıklarımızı yavruluğa alıyoruz. Balıklarımıza ilk on beş gün boyunca sadece artemia vererek, kabuklu veya kabuksuz hiç fark etmez. on beş gün boyunca artemia veriyorsunuz, günde dört sefer. Azar azar günde dört sefer artemia veriyorsunuz. on beş günü dolan balıklarınızı bir sonraki aşamamız olan biraz daha büyük hacimli bir yere alıyorsunuz. Yani on beş günü balıklarımızın doldu bu yavrulukta. yirmi litre ideal, on beş yirmi litre arası küçük bir akvaryum edinin veya evinizde varsa bir saklama kabına on beş yirmi litrelik saklama kabına balıklarınızı alıyorsunuz. Akvaryum sıcaklığını yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı dereceye getiriyorsunuz ve haftada iki defa su değişimi yapıyorsunuz. Bu su, su değişimleri gerçekten çok önemli. Çünkü akvaryumdaki fazla nitrat, amonyak balıkların hızlı büyümesini engelliyor. O nedenle haftada iki defa sularını değiştiriyoruz. yüzde elli ile yüzde otuz olabilir. Değiştirdikten sonra ısıtıcımızı da yirmi altıya ayarladık zaten. Günde üç sefer diyelim. üç seferde yine yemle besliyorsunuz. Sabah ve öğlen artemia, akşam da bitkisel olarak balıklarınızı besliyorsunuz. yirmi gün boyunca. Balıklarımıza yirmi gün boyunca burada baktık. Haftada iki defa su değişimi yaptık. Akvaryum sıcaklığımızı yirmi altı derecede sabit tuttuk ve günde üç sefer balıklarımızı besledikten sonra balıklarımız kısa bir süre içerisinde şu boya gelecektir. Şu boya gelecektir. Veya bunun biraz daha küçüğü olabilir. Bundan sonra balıklarınızı isterseniz damızlık akvaryumunuza alın, isterseniz balıklarınızı erkek dişi olarak ayırıp satabilirsiniz. Elinizden de çıkarabilirsiniz veya yine akvaryumlarınıza ayrı ayrı alabilirsiniz. Bir sonraki faydalı videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.